Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte korku oyunu oynayacağız. Yani Eyes Horror Game oynayacağız. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyorum çünkü ne video çekeceğimi karar vermeye çalışıyordum 6 ayda. Gerçekten bir de video çekmemeye karar verdiydim. Şimdi video çekeceğim artık, merak etmeyin, sık sık videolar gelecek. Şimdi ilk önce bir Eyes tam, evet, Eyes Horror Game oynayacağım. Bakın hastane bütün hepsi açık. Ama ben oynamayacağım. Bu arada bu mod değil. Görüyorsunuz ki. Evet. Şimdi şeyden başlayalım. Arkadaşlar bu arada evet. Hepiniz hoş geldiniz bu arada arkadaşlar. Şimdi bu arada siz böyle nasıl şey geliyorsa kusura bakmayın. Biraz sesim gıcık. Hasta değilim ama neden sordum bilmiyorum. Bu arada bu oyunu oynayanlar abone ve like atmayı unutmasınlar. Bu oyunu oynayanlar seviyor musunuz bu arada? Merak etmeyin, böyle Eyes videoları gelecek arkadaşlar. Böyle sen git abicim ya. Uçan kafa git, uçan kafa. Ananı geliyor. Tövbe yarabbim. Abi çok hızlı geliyor. Oğlum git lan, git git. Heh, gittin mi? Allah Allah, gitmiyor daha, gördünüz mü arkadaşlar, işte beni korkutuyor böyle. Oh, oh, Allah kahretsin. Evet, bugün amacımız kazanacağız arkadaşlar. Bugün amacımız kazanmak. Ölmeyeceğiz. Ölmemeye çalışacağız. Şimdi nerede bu? Geldi. Kaç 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 kaç. Dur dur dur. Dur. Arkadaşlar gördüm orada. Tamam, gitti. Niye çıktım? Çünkü olması gerektiği gibiydi. Buraya gelecek mi bilmiyoruz. Allah kahretsin, buraya geliyor. Gelme buraya. Allah buraya geliyor. Senin Allah cezanı vermesin. Evet, bunları böyle yapıyoruz. Gerekli. Duymuyorum zaten, girmiyor. Ne oluyor oğlum? Tövbe yarabbim. Küfür ettirdi.
Küfür etmeyin arkadaşlar, genelde küfür etmiyorum. Buraya gideceğim. Evet. Bu taraftan gittim. Aynı yer zaten. Gelme ihtimali de var. Ben gireyim şuraya. Evet arkadaşlar, bugün ama kazanabileceksek kazanacağız. Aynı Emirhan Kuru gibi. O da kazanmaya çalışıyor. Ama ben bu arada bu oyunu ilk defa oynamıyorum arkadaşlar. Ben bunu sürekli oynuyorum ama şurada bir tane onu alacaktım. Şu anda aşağı katta olabilir o. Bizim dikkat etmemiz lazım. İnşallah beni aşağı kata göndermez. Orta seviye gönderdi. Güzel. Çok güzel, orta seviye. Beni aşağı kata göndermesi lazım. Benim birazcık kasabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü çok korkuyorum yani. Kaybedebilirim diye. Geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Hızlı olmam lazım. Burada, burada, burada. Girdim, yes. Oh, oh. Canım parçası benim ya. Çıkıyor yukarıya, tamam. Tamam, bitireceğiz. Az kaldı, bitireceğiz de. Evet, yukarı çıkıyor arkadaşlar. Ben de buraya gireceğim şimdilik. Çünkü tehlikeli, biraz bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tuvalete gidip geldim. Buraya geldim. Bakamayacağım şu an. Geliyor.
Arka arkada geliyor. Keşke yukarıya çıksaydık ama. Çıkmamamız lazım. Gelirse sıkıntılı çünkü. Bilmiyoruz. Çıktım ben. Evet, şeye kadar gideceğim. Gir. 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 Burada rahatız şimdilik. Bekleyeceğiz yani arkadaşlar. Arkadaşlar bu gelmiyor. Yukarı çıkmış herhalde. Evet, ben nasıl yukarı çıkacağım ya? Benim buradan yukarı çıkma ihtimalim yok çünkü beni yakalar öldürür beni. Ancak bir ihtimal var, o da beni kovalar. Allah geldi. Burada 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 burada. Hadi. Yes. Bitirdik. Bitirdik arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz.
Bitirdik. Evet arkadaşlar. Bitirdik. Güzel bitirdik. Evet. Hadi gelin bir kere daha oynayalım. Bu sefer bu daha zor bu arada. Bu sefer Charlie oynamayı karar veriyorum. Sırayla oynamayacağım. Öylesine oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım neler olacak, neler bitecek bilmiyoruz. İnşallah ölmeyiz tekrardan. Yani ölmeyiz tekrardan dediğim, bu arada bu daha tehlikeli çünkü bu şuralardan çıkabiliyor yani, öyle bir ihtimaller var. Nerede olacak? Yani şey arkadaşlar, ben nasıl göstereyim? Aa, bununla buradan çıkabiliyor arkadaşlar. O yüzden yani o Charlie diye karakterimiz oradan çıkabiliyor. Ben niye buraya tekrar girdim? Şuraya girmem lazımdı. Yani gelme ihtimali çok sıkı var. Ve bu arada hiç gelmedi. Ben şu gözü de alayım şuradan. Evet, teşekkürler. Hadi bakalım, bismillah. Şimdi buradan devam edelim. Gir buradan. Bak hep geldi geldi. Bak şimdi. Ölmeyelim, ölmeyelim. Tamam. Karakter beni. Karakter bile korktu abi, karakter. Bizim kendi karakterimiz bile korktu. Korktu. Tabii korktu. Allah gene geldi ya. Gene geldi yere. Koca koca kafa. Diyalog kafa.
Yukarıya çıktı, böyle bir ışınlanma şeyi de var. Aşağı ışın, yani buraya gelirse belki de yukarı çıkma ihtimalimiz var arkadaşlar. Bilmiyorum. Işınlandı. Hoppala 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 hoppala. Git git git. Abi aşağı gitsin. Ben de bir yukarı çıkarım şöyle. Evet, buraya gelme ihtimali de var. Abi ben ne dedim? Buraya gelme ihtimali var dedim ya. Ben bu arada niye aşağı inmedim bilmiyorum. Aşağı gidince ölüp kalırız diye arkadaşlar. Güzel. Bu arada buradan çıkamayabilirim. Hadi hadi hadi. Hadi gelecek adam şimdi ya. Tövbe ya. Ya Resulallah. Bu arada bazı küfürler olabilir arkadaşlar. Çok özür dilerim. Çünkü bazen korkutucu oluyor. Ve küfür edebiliyoruz yani. Gir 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 gir. Girdim. Allah belanı vermesin senin gibi yapacağın şey. Yok, geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum da. Allah'ım yine geliyor ya. Yine yukarıya geliyor ya. Ananı! Lan nasıl öldüm ya? Ölme ihtimalim bile vardı ama nasıl öldüm? Kapıyı açar açmaz öldüm lan, kapıyı açar açmaz. Nasıl ölüş? Evet, tekrar oynayalım. Bu sefer yeneceğime inanıyorum. Evet, hadi. Abi dünyanın en korkunç karakterlerden bir tanesi Eyes Horror Game'de Charlie yani. Evet. Charlie çok korkuyor. Çünkü herhalde böyle ışınlanabiliyor ya. Ben o koristen uçan kafadan bile çok hızlı. Daha demin gördüğünüz hani ondan kazandığımız. Yavaş. Yavaş yavaş. Onu oradan nasıl Alacağız. Gider miyiz ki? Tamam, gideriz. Niye gitmeyelim? Girdim içeri. Hile falan yok. Aşağı gelme ihtimali var. Aşağı inmedi ben. Ben aşağı inmek istemiyorum çünkü aşağıda çok fazla oda yok. Allah kahretsin. Hayır ya. Adam odaya nasıl giriyor ya? Odanın girme ihtimali bile yok. Yaratık Charlie nasıl odaya girebiliyor ya? Tamam, bu son. Bu son. Bu son. Yeter be. Bu son, tamam. Yeter. Ölmek de istemiyorum artık. Bu son. Bir daha ölürsem. Ne oluyor ya? Tövbe yarabbim. Geldi. Ezberledim ezberledim. Bunları oyunu ezberledim. Gördünüz mü? Abi ne oldu, gördünüz mü, ne oldu? Allah'ım. Ben kendime bu kadar sanıyorum. Abi bilmem, aşağı gitmek de istemiyorum ya. Yukarı çık. Yukarı çık. Adam sen buraya geliyorsun oğlum. Çık adam. Allah'ım. Lan iyi misin? Öldüreceğim şimdi ya, öldüreceğim ya.
Tamam tamam tamam. Sakin sakin. Gir gir gir. Korktum. Korktum vallahi korktum ya. Artık ölmek. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Bakın gerçekten çok sıkıntılı ya. Abi demin ne oldu? <laughs> Kendime gülüyorum ya. İyi gelmedi Allah'tan. İki kere öldük, bir kere kazandık. Üçüncüsünde. Allah geliyor. Hoş lan, hoş. Abi ben niye buraya girdim ya? Lan lan lan. Şimdi aşağı nasıl gideceğiz ya? Allah buraya da geldi. Ben öldüm. Tam da şeyine çakka. Bu olur işte. Bakın tövbe yarabbim. Açtım şöyle. Adam sen gelirsin lan, bekliyorum. Doğrudur. Adam sen bekliyorum dedim. Adamsan. Adamsan bekliyorum dedim. Adam sen gelirsin beni öldürürsün lan. Var mı? Hadi gel bakalım. Gel. Bir daha arkadan çıkıyor. Gir abi gir. Çık beni oluyor. Gel. Aşağı ya. Hayır. Hayır. Ben kaç deyince yukarıdan geldi sandım ya. Neyse arkadaşlar. Burada videomuzu sona verelim. Videomuzu like ve abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.